Rolüne aşık olmak. İlkokulda öğretmenimiz bir hikaye okur. Bir yerinde keser ve devamını bizim yazmamızı isterdi. Ben bu oyunu çok severdim. Hepimizin hikayesi başka hikayelerin devamı. Annemizin, babamızın hikayelerinin buluştuğu yerde bizim hikayemiz başlıyor. Onların hikayeleri de kendi anne babalarının hikayesinin buluştuğu yerde başlıyor. Bu ta ilk hikayeyi başlatana kadar gider. Hayat hikayemizin yazılmasında bizden önce o kadar çok kişi yer aldı ki, şimdi bizden onu devam ettirmemiz bekleniyor. Ama geçmişle bağlantılı şekilde, ahenkle.